Akasya Durağı bitmeseydi nasıl olurdu? Birçok kişi hala yeniden çekilmesini istedikleri bu dizi ya hiç bitmeseydi bunu düşünen çok fazla insan olduğunu biliyorum. Akasya Durağı'nın çekilmesi için artık biraz daha teknolojik yatırımların fazlalaşması gerekebilirdi. Çünkü dizi daha çekilirken Evin Esen'in vefatı herkesi yıkmıştı. Bu durum ister istemez izleyicinin de gözüne çarptığı için yerine kim gelse onun doldurulamayacağını gördüler. Şimdi tekrar devam etseydi Leyla'nın eşi Tolga yok, Nuri Baba yok, Şaziment karakteri zaten yok. Bu durumda yeni oyuncular gelse bile ne kadar izlenebilir, burası da tamamen bir soru işareti. Geriye tek bir çözüm kalıyor. O da yapay zekadan yararlanılarak gerekli izinleri alıp vefat eden oyuncuları yapay zeka yoluyla yeniden diziye dahil etmek olacaktır. Çünkü dizinin yapı taşı olan Nuri Baba'nın yerine kim girerse girsin asla insanlar onu Zeki Alasya'nın oynadığı gibi duyguları veremeyecektir. Karakteri canlandırıp aynı zamanda seslerini de birebir oluşturabilecek bir teknoloji var mı? Bir bilgim yok. Tek bildiğim şey Hızlı ve Öfkeli'deki Paul Walker, I vefat ettiğinden dolayı kardeşini oynattırıp sonrasında yapay zeka teknolojisiyle üstüne Paul Walker I eklemişlerdi. Tabi bu durum yıllar önceydi. Şimdi kat ve kat daha iyi şeyler çıkartılabilir diye düşünüyorum. Hepsini yaptık, dizi de devam etti. Sonu nasıl olacaktı? Dizinin en son bölümünde bildiğiniz üzere tüm taksiciler durakta pay sahibi oluyorlardı. Nuri Baba artık istediği kadar kızsa da hepsinin bir payı olduğu için ortalık iyice savaş alanına dönebilirdi. Osman zaten kendi plakasının sahibi olduğu için durakta neredeyse Nuri Baba kadar söz hakkına sahip olacaktır. Dizi yine rutiniyle kaçırılma olaylarıyla devam ederse izleyici sıkılıp muhtemelen bir daha yüzüne bakmazdı. Onun yerine artık yeni olaylar ekleyip biraz daha izleyicinin beklemediği olaylarla harmanlanırsa aynı Arka Sokaklar gibi sonsuza kadar devam edecek bir dizi çıkarılabilirdi. Şu saatten sonra pek de yeniden yapılacağını düşünmüyorum ama olsaydı da benim düşüncelerim bu şekilde olurdu. Eğer Akasya Durağı hala çekiliyor olsaydı siz izler miydiniz? Yorumlara bekliyorum. Esenlikler dilerim.